GG easy.
Göreceğiz. 1v1 gel. <laughs>
Oyun Liman'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynuyoruz Eren'le birlikte. Bakalım 20 el yine. Şu an 1-1 durum.
Aynen.
Olaya girelim.
Zula'nın 3. bölümü arkadaşlar bu da. Büyük ihtimalle
Bomba kuruldu.
uf, adam öldürdü ya.
Bomba kuruldu.
Sabotaj da herhalde. Aynen, sabotaj oynuyoruz.
Aynen. Zaten bizim çektiğimiz genellikle sabotaj oluyor.
Aynen öyle. Haritanın ismi neydi? Unuttum ya.
Haritanın ismi yazmıyor mu ya?
<laughs> Ben de ona baktım da Üsküdar Sokağı mıydı? Öyle bir şeydi. Zaten oyunu pek fazla oynamadık.
Aynen. Dust 2'ye benziyor yani burası.
Aynen, Dust 2. Siz kazandınız.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Sizin takım iyiymiş ya.
Ama gerçi karşı karşıyayız değil mi biz?
Aynen. Karşı karşıyayız.
Evet arkadaşlar, Eren'le karşı karşıyayız. <laughs>
Serhat'ı mahvedeceğim şimdi.
GG easy.
Göreceğiz. 1v1 gel. <laughs>
Nasıl ya? <laughs>
Oha. Var ya.
No.
Senin adam beni öldürdü ya.
Ateist.
Ateize öldüm ya.
<laughs>
Bari kafam çıkarmamı bekleseydi adam.
Ateist misin kardeş? Allah aşkına diyormuş.
Adam indirdi ya. Bizim adamların ikisi de orada boş boş bekleniyor ya. Bekleniyor.
2'ye 2 kaldık yalnız.
Aynen. İkisinin elinde sniper var. Bizimkilerin.
Hadi lan. Helal.
Bak diğeri oraya zoom tuttu.
Ramiz.
Vazgeçti. Hah. Lan dibinde lan.
Vur lan.
Vuramıyor lan.
Helal.
Sizin takım iyi ya. Yoksa sen bir işe yaramıyor.
Takımın eziyim ben şu an.
Oğlum sizde 5 kişi var, bizde 3 kişi var.
Aynen. Niye öyle oldu ya?
Ne bileyim.
Tam kafadan.
Lan bomba attılar.
Ya attım ben.
Ben de attım o zaman.
Ben niye oraya geldiysem? <laughs> Abi bir şey oluyor böyle, nasıl diyeyim? Gaza geliyorum. Hani bombayı attım kaçtım ya, çok güzel oldu.
Ben oraya sis attım.
Güzel attım ya, bomba atma şeklini buldum. Tamam, sıkıntı yok.
İki kişi.
Aga mouse dönmüyor ya.
Ya. Dönmüyor dönmüyor diyorsun da. Adamların hepsini alıyorsun ya.
K'yi bulayım ben bir. Şuradan bulayım en iyisi.
Lan mouse çeviremiyorum ki. Şu an mouse hiç... Ya abi.
Evet.
Mouse oynatamadım ki ya. Hala mouse'da sıkıntı var benim.
Bak.
Yoksa ben ikisini de alırdım onları.
Boğazım çok kötü ya. O yüzden bağıramıyorum fazla. Sesim kısık gelebilir. Ama gelmeyebilir. İnşallah gelmez.
Çıkar kafayı. Serhat neredesin?
Tek mi kaldı? Yo, ölmüşüm.
Ateize bak ya.
Hepsini aldı değil mi?
Arkadan geldi, hepsini aldı, hepimizi aldı.
Ben de onun yanındaydım ya. Benden önce de aldı. Abi bir işe yaramıyorum şu an var ya, kendimi şu an şey gibi hissediyorum. Fazlalık gibi hissediyorum.
Lider katili.
Ateizi öldürdüm.
Öldürdün mü?
Aynen. Mouse'da.
Haydi bakalım. Hop.
33 canı kaldı.
Bomba kuruldu.
Adam.
Siz mi kurdunuz bombayı?
Ben öldüm.
Aa, bombayı durduracağız şimdi biz.
<laughs> Kanka orada değil bomba, diğer tarafta.
B'de mi?
He.
Gidiyorum.
Yani sana o kadarını söyleyeyim, adamın yerini söylemem.
Tamam, sıkıntı yok.
Öldürsün seni.
Ah be, son anda gördüm adamı.
<laughs> Adam herkesi aldı. Aha. Pencerede, pencerede.
Önce.
Adam ne yapıyor? Arkasına baktı.
<laughs>
Ha, bomba patlıyormuş.
Gladio kazandı.
Ben de diyorum adam bıraktı herhalde. <laughs> Aga 4 kilim var. 5 kere öldüm.
Tam kafadan.
Ateizi yine ben aldım.
İki kişi.
Bir kişi daha aldım.
Abi ne alıyor böyle be? Kelle avcısı oldum ya.
Kim attı lan bombayı?
İki kişi kalmışsınız.
Kuruldu. Bir kişi kaldı.
Haydi. Ulan ya.
Tek başınasın. Kasap.
<laughs>
Gladio kazandı.
Ulan var ya ikimiz kaldık. <laughs> Farkında mısın?
Aynen. Sustum bir böyle bakalım nereden gelecek diye bekledim.
Ama iyi öldürdüm ha. Harbiden iyi öldürdüm.
Ben de 4 kişiyi birden öldürdüm. Sizin takım.
Aynen 4 kişi ben de öldürdüm.
Oğlum bizim takımda zaten 4 kişi var. <laughs>
Yo onu... Aa bir dakika dur. Şey olmuş o zaman. Ben 3 kişi öldürmüşüm. Of, bombayı tutturdum birisini.
Tek başına.
Oo, tek başıma kaldım.
Abi tek, tek kaldım. Vallahi tek kaldım. Koru kendini. Kesin B'ye gitmiştir. Hepsi orada var. Sakın şey yapma fazla. Dikkatli ol. Hepsi orada.
Kanka hepsi orada olsun yani.
Zula kazandı.
Abi hangi birine vurayım? 4 kişi baksana ortadan geliyor.
Abi hepsi orada. Hepsi orada diyorum ya.
<laughs> Ulan ya. Abi bizim takım çok çabuk ölüyor.
Abi az kişisiniz ya. Bir kişi eksik oynuyorsunuz. Ha şu an
Eşit şu an.
eşit. Kim attı bombayı ya?
Öl lan öl lan. Oğlum ya diğer birine çok fena vurdum da.
Hadi be.
Öldüremedim.
Ben de öldüm.
Zula kazandı.
Biz kazandık değil mi yine?
Aynen. Sizinkiler iyi oynuyor. Ha değişti.
Değişiyor. Haydi bakalım.
Değişmesi daha kötü oldu.
Aynen bomba kurma şeyi olmayacak şimdi size.
Aynen sizinkiler efsane bastıracak. Ayı tut ayı.
Hadi be. Ya Eren Sabuncu ya.
<laughs>
Yapma bunu ya.
Adam böyle indirirler. Yalnız tek başıma kaldım ya.
Ya olmadı bu ya.
<laughs>
B'ye kuruyor bombayı bizimkiler.
B'ye mi A'ya mı?
B'ye kurdular. İki kişiler. B'de.
Diğeri nerede? Diğeri arkamda mı yoksa?
Aa eşitlendik eşitlendik. 4 kişi 5 kişiye 5 kişi oldu şimdi.
O kötü oldu. Niye beni vurdun ya? Diğeri de gelir şimdi. A'ya gitti galiba.
3 kişi.
Diğeri A'da. A'ya kurmuşlar lan. A'ya koş.
Ya Serhat dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
<laughs>
Patladı bomba. Ya Allah belanı vermesin ya.
Oğlum ben B'ye vurmuş gibi gördüm. O A'daymış.
Ben de dedim zaten B'den geliyor. Bunlar nasıl kurdu?
Kandırdım seni.
İnanmayacağım bundan sonra sana. B'ye gel de seni öldüreyim.
<laughs> A'da kesin.
Gel gel yine B aynı yerde, aynı yerde. Gel, gel hadi.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Sizinki güçlü ya. Şimdi güçlendiler bayağı.
Hadi oğlum.
Bize yaramadı.
Sizinki A'da mı?
Bizim şu an B'de. Tek kişi. Çek.
Yine B diye yalan söylüyor.
Yok la B'de bir şey yapıyor.
Bomba kuruldu.
Bomba kurdu. Ben diyorum ne yapıyor çimenmiş.
B mi A, <laughs> A mı B mi?
B'de.
Emin misin?
Aynen.
Oğlum bizim hepsi B'de.
Emin misin? A'dadırlar.
Bir kişi A'daymış. Diğerleri sizin base'de.
Heh öldü bak adam. Tamam tamam aldınız.
Nerede lan bomba?
He?
Bomba nerede? Ha çözüyor tamam.
Çok biz böyle
Lan dalga geçme lan. Çözdü deyince. Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Bak yine dalga geçti. Patlayacak bu sefer.
Bomba imha edildi.
son saniye.
Gladio kazandı.
Aynen son anda.
Adam gerilim yaşatıyor.
Allah dalga geçiyor ya. Gel A'ya gel A'ya.
Ben yapsam kesin şey olur ha. Bomba patlar.
Gel A'ya gel gel.
Geliyorum merak etme geliyorum. Sen hiç merak etme.
At içeri bir bomba.
Lider katili.
Ateist öldü. Gel hadi gel. Liderinizi aldım. Gel ya gel korkma. Aha bomba. O kaç kaç kaç.
Bir kişi kaldı.
Hastır.
Başınasın.
<laughs>
Hadi çık Serhat oradan. Kapıdan çık. Neredesin?
Çık ortaya.
Acaba burada mısın? Yoksa diğer tarafta. Yoksa B'ye mi gittin?
Bomba kuruldu.
Evet B'ye. Pencereden mi gelsem kapıdan mı?
Neredesin lan?
Allah vermesin.
<laughs> Bak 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 izle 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 bak bak bak. Oba düştü elimden.
<laughs>
<laughs> Allah yine düşürdüm. Oğlum korkuyorum bu sefer çözüyor.
Bomba patladı.
<laughs> Çok yavaş imha diyor. Patlayacak lan.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ulan ya. Oo birinciyim. Kral benim.
Yüzünün fake'i diyor. O ne oluyor? Bana mı diyor?
Bilmiyorum.
Sana diyor herhalde.
Aynen. Fake bombaya fake yaptım mı? Neredesin sen? A'dan gelsene. Tek başımayım. A'dan gelsene. Sen neden A'dan gelmedin?
Çünkü adam öldürüyor. Ateistin arkasından gidiyor.
Bomba kuruldu.
Mağara kim vurdu lan bombayı?
Tek başınasın.
Bir kişi kaldı. O da beni öldürdü. <laughs> 5'e 0 ya.
Ateist ah be.
Zula kazandı.
Ateist öldürdü ya.
Hadi bakalım.
Beraber gidiyoruz.
Sen duyabiliyor musun oyun seslerini bizim?
Evet. Daha demin beraber gidiyoruz sesi geldi.
Evet.
Serhat A'dan.
Tam kafa. İki kişi.
Uf.
O kötü oldu ya.
İkisini birden. Ya ateist geldi yine beni öldürdü ya.
Ateist lan! Solunda lan ateist! Arkanda lan!
Öldü o da. Bombaya oturdu. Ondan biz yine 3 kişi kalmışız.
O ne lan? Oğlum hiç oynayan yok mu lan sizin orada?
Bir ben varım işte bir de.
Şey ya.
Kuruldu.
Şeyden dolayı bu.
Nerede?
Oradan dolayı gelmiyor. Gelen de gidiyor.
19'a 5 sanki.
Ama işte kanka olmuyor ki. Şimdi hepsini almış olsan zor. Bunu almış olsak bitti. Oyun bitiyor.
Aynen.
Şimdi bu son gel mi oluyor?
Büyük ihtimalle aldınız ya. Baksana. Adam dolanıyor. Bizimki. Öldü şimdi bak.
Zula kazandı.
Ateist alıyor ya.
Aa devam ediyor. Galiba bu sene son el.
5 olduk. Serhat yine aynı yerden geldi seni öldüreyim.
Nereden geldiğimi bilmiyorum ki.
A'dan.
Acaba?
B'deyiz yalnız biz.
Acaba neredesiniz?
B'deyiz yalnız biz. Kim vurdu lan bombayı?
Neden be?
Nereye vurdunuz lan bombayı? Kesin oraya vurdular. Bakayım. Allah. Ulan tam hedefi aldım bak. Tam vuracağım. Ölecektin ha. Vurmasan ölecektin. Çünkü tam gelmişti. Yapan.
Arkamdan vurdu yine ateist geldi ya. Ulan siz de ateist olmasa hiçbir şey yapamayacaksınız ha. Baksana ateist 24 kill var. Diğerleri 8.
Allah razı olsun ateizden. <laughs> Ulan nasıl bir çelişkiye girdim.
<laughs> Ateist Allah.
<laughs>
Ulan. Bu adam yine gidecek ölecek. Berat 06.
Zula kazandı.
Zula kazandı.
Haydi bak. Bitti.
Bitti mi?
Geçmiş olsun. Yani yenmek istemiyorduk ama bizim takım çok iyi çıktı. Bak ben noob olabilirim ama takımım pro.
Aynen sen bayağı noob'tun.
Aa, seviye atladım ya, 10 oldum. Arkadaşlar burada bitirelim videoyu. Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Hoşça kalın.
Bay bay.